Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem düğüm büyüsüdür. Eğer biri size iplerle büyü yapmışsa bu düğüm büyüsüdür. Evinizin içinde e benzer düğümlenmiş bir şeyler buluyorsanız ve bunu bozmak için nokta koydum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin yakında bir yere toprağa gömün. Kısa sürede bu yapılmış olan büyü bozulacaktır. Eğer ki olumlu sonuç elde edemezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Daha farklı şekilde yardımcı olmaya çalışabilirim. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve bilgisayar çıkışını alın. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem iğneli büyü dediğimiz bir işlemdir. Eğer ki evinizden sürekli bir iğne çıkıyorsa biri evinize iğneli büyü yapmıştır. Bu büyü ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir yapacağımız işlem. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, ekran görüntüsünü aldığınız bu kağıdı bilgisayar çıktısını alın, dediklerini yapın, ayrıntılı bilgi almak için de bana basabilene ulaşabilirsiniz.